Hoş geldin Vania.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşınla bir kafeye gidip fotoğraf mı çektireceksin?
Evet, sosyal medyamız için içerik üreteceğiz.
Sosyal medyanız için. Ee, güzel. Ama pantolon biraz beni rahatsız etti. Ceketini çok beğendim, onu söylemeliyim. Sana çok yakışmış.
Teşekkür.
Ee, biraz böyle büyük beden değil mi? Özellikle böyle bir şey katmaya çalışmışsın, maskülenlik.
Evet.
Ee, içindeki body'yi de çok sevdim. Çok güzel. Çok bayıldım yani body'ye.
Teşekkür ederim.
Ee, saçın makyajın her zamanki gibi. Saçlarına bayılıyorum bu arada. Yani bir sen, senin saçın bir de e, Emel kesinlikle böyle bir e, şampuan <laughs> reklamına çıkmalısınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. E, fakat belindeki kemer ve pantolon, ayakkabın da hoş, farklı. E, ama pantolona, çantayı bir de göreyim. Çanta da olmadı. Çanta ve ayakkabı olmadı. Ama çantaya çok takılmayacağım. Boyu çok güzel çünkü kıyafetine. Pantolonu daha dar isterdim biliyor musun? Böyle düşük bel, böyle cool. Çünkü üst büyük beden, alt bol falan biraz karışık geldi bana.
Teşekkür ederim.